Çok rahat ol. Ben camı eritip sana uzatacağım. Tamam mı abi? Sen de buradan böyle bunu sen yapıyorsun. Sana biraz daha büyük bir cam veriyorum.
Balon gibi.
Sen çok fark etme. Tamam mı canım? Bak şu an kayıttayız. Tekrardan bir tane üfle bakayım. Harika. Senden bunu istiyorum. Çok üfle, çok üfle, çok. Vay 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 vay. Aferin sana be. Hamza abi sana aferin. Teşekkür ediyorum. Bir de şöyle elini getir. Daha gitme dur. Elini getir bakayım şöyle. İşte bu yine cam. Bunu bu kadar inceltebiliyorsun. Bunların tamamını bu şekilde eritip üfleyerek yapıyorum. İçerisine isimler yazıyorum. Bilginiz olsun. 200 lira, 250 lira, iki isim, 300 lira ve 400 liradır. Hanede berekettir. Aferin sana.